Kainatın merkezi kanalımızda Asra Derman Sohbetleri başlıyor.
Selamun Aleyküm, merhaba gönül dostları, Kainatın Merkezi kanalıma hoş geldiniz. Evet gönül dostları, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Allah'ım iyilikler, güzellikler ihsan eylesin inşallah. Bütün ümmeti Muhammed'e, bütün ümmeti Muhammed'i kendine layık kul eylesin. Zatına layık, onun istediği gibi kul eylesin. Ve bütün ümmeti Muhammed'i ve bizden sonrakiler ve bizden öncekileri kıyamete kadar gelecek ve bizden önceki bütün ümmeti Muhammed'i Resulullah Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e hayırlı ümmet, Resulullah Efendimiz'in istediği gibi ümmet, devletimize ve milletimize, büyüklerimize, anne babalarımıza da hayırlı evlat olmayı nasip eylesin. Yarattığı bütün şerlerden ve belalardan, bütün kötülüklerden Rabbimizin zatına sığınıyoruz. Ve ne kadar hayırlar yarattı ve yaratacaksa hepsinden istiyoruz. Dünya ve ahiret güzellikler nasip eylesin Rabbim. Evet gönül dostları, uzun zamandan beri kardeşlerimiz soruyor. Şimdi yanlış anlaşılan bir şeyler var. Onları inşallah bugün size tam manalarıyla açıklayacağım. Siz de idrak edip inşallah eş ve dostlarınıza, yakınlarınıza anlatırsınız. Evet gönül dostları, şurayı iyi anlayalım. Şimdi Mehdi Aleyhisselam gelecek, birçok yerlerde bazı şeyleri yanlış anlıyoruz. Şimdi Mehdi Aleyhisselam oturduğu yerde Allah'ın ona verdiği güç ve kuvvet, kudretle, ilimlerle, faziletlerle, üstün derecelerle tamam bütün cinlere ve şeytanlara, hatta yaratılmış bütün her şeye hükmedeceği söyleniyor. Ancak burada bir şeyi yanlış anlıyoruz. Eğer oturduğu yerden bütün hükmettikleriyle eğer dini imar etseydi, yani Allah'ın nurunu son kez yeryüzüne tamamlayacak olan vesilesi olan Hazreti Mehdi ya, eğer öyle olsaydı kainatı onun hürmetine yarattığı, kendi nurundan ilk yarattığı ve kendine Habib, Resul, Nebi, Peygamber kıldığı en sevgili kulunu Kim o? Alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'i aynı yerinde oturtururdu. Cebrail'e, Mikail'e, İsrafil'e, Azrail'e ve emir komutalarında bulunan milyonlarca, milyarlarca meleğe ve mümin ve mümine cinlere, bütün hayvanata, yere, göğe Resulullah Efendimiz emir verirdi ve onlar da kafirlerle savaşarak ne dişi kırılırdı, ne yana kanardı, ne Kabe'nin önünde Ebu Cehil'le Ebu Leheb vurduğu zaman ayağı kanardı, ne iple boğazını, geçen sohbetlerimi anlattım, iple boğazını sıkıp az kalsın tutmasaydım beni boğacaktır dediği zaman bir kızı geldi, kızı gelince bıraktıkları zaman Resulullah Efendimiz bu kadar eziyet görürdü. Taif'te taşlanmazdı. Değil mi dostlar? Peki Allah'ın Resulü ve Habibiyken ve onun yüzü suyu hürmetine yaratılmışken ve o alemlere rahmet olarak gönderilmişken o gitti, savaştı, açlık çekti, savaş alanlarında yaralar aldı, darbeler aldı, Taif'te taşlandı, birçok sıkıntılar çekti. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu mecmainle yollar yürüdü, mağaralarda kaldı, oradan tekrar Medine'ye yürüdü. Daha sayamayacağım kadar birçok sıkıntıyı. Allah kendi Habibine eğer böyle dini imar ettirdi ve İslam'ı böyle yaydırdıysa Hazreti Mehdi Aleyhisselam oturduğu yerden mi irşad edecek ve bütün her şeyi yapacak zannediyorsunuz? Hayır. Bu yanlış ve bu bilgi kirliliğini, yanlış olan, bu eksik olan ve yanlış olan, hatalı olan bilgi kirliliğini bir kere unutalım. Hafızanızdan silin onları. Hayır. Bakın hadise dikkat edin. Ahir zamanda tank, tüfek, top çalışmayacak diyor. Şimdi siz buradan ne anlarsınız kendinizce, zannınızca? Ne zannedersiniz? Şimdi tank, tüfek, top, o işte füzeler, müzeler bir sürü yapılmış şu anda dünyada kimyasal silahlar var. Onların hiçbiri çalışmayacak diyor. Ne zaman? Ahir zamanda. Hangi zaman? Mehdi Aleyhisselam çıktığı zaman. Peki bunlar çalışmayacağı için Hz. Mehdi oturduğu yerden işte bütün kainatı yönetecek ve bütün cinlere işte görünmeyen yaratılmışlarla, meleklerle mi savaş edecek zannediyorsunuz? O kadar hadis var. Süfyan ordu yolluyor.
Ondan sonra ordu tam Mekke'de, Kabe'nin orada Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı sıkıştırıyor. İşte Horasan'dan çıkan gelen, geçen anlatmıştım ya, orada da bir yanlış bilgileriniz vardı. Mehdi'yi siz oradan Horasan'dan gelecek biliyordunuz. Hayır. Horasan'dan yardıma gidecek siyah sancaklılar var. O ordu gelecek Mekke'ye, Süfyan'ın ordusuyla savaşacak. Bir ordu da çölden geçerken Beyda'da da batırılacak yere. Değil mi? Şimdi buradan ne anlıyoruz? Hazreti Mehdi Aleyhisselam elinde Zülfikar olacak diyor. Kaç yerde geziyor? Kaç yerde sahih hadis. Okuyun dostlar. Sade bizde kalmayın. Okuyun. Bunları öğrenin. Ve bizim söylediklerimizi de araştırın. Yani hocam şu nerede var, bu nerede yok. İslam bir. Allah bir. İslam bir. Peygamberimiz bir. Kitabımız bir. Ve Resulullah Efendimizin hadisleri bir. Bunların sahihleri kim? Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, değil mi? İbn-i Mace, Sahih Buhari, birçok sahih hadisler var. Buradan araştırırsanız artık önünüzde kolaylık var, internet var. İnternete girerseniz neyi araştırıyorsunuz direkt önünüze çıkıyor. Ancak kaynağını birkaç yerden daha araştırın. Niye? Kendini bilmez münafığın bir tanesi girer, kendince bir şey yazar veya da o toplumunca bir şey yazar oraya. Bir yeri değiştirir, siz orayı yanlış anlarsınız. Ama 2-3 yerden ve gerçeklerle karşılaştırırsanız doğruyu bulursunuz. Ama ilk okuduğunuzda kalmayın. Şimdi burayı iyi dinliyoruz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam kılıçla kıyam edecek. Bu hadis her yerde var. Hazreti Mehdi Aleyhisselam kılıçla kıyam edecek. Yani neymiş? Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve ordusu savaşacak. Kime? Deccal'in askerleriyle. Kimle? Süfyan'ın ordularıyla. Süfyan kimdi? İslam'ın Deccal'iydi. Evet. Ve Süfyan'ın ordusuna sarıklı cübbeliler de katılacak diye hadis var. Geçen söylemiştim size. Bu Süfyan da öyle normal eften püften bir adam değil. Alim bir adam. Alim. Yani İslam'ın deccali var ya o Süfyan. Alim bir insan. Ne anlıyoruz burada? Yani bir cahille, bir budalayla, bir kafirle savaşırken ama onun bilgilerinin yüksek, yani insanları nasıl kandıracağını çok iyi biliyor. Çünkü aynı yerden vuracak. Aynı silahları kullanacak. Ancak kendine Yorarak, yani kendi işlerine, kendi işine geldiği gibi kullanacak hadisleri ve ayetleri. Onun için bir şeyi bir yerde bir kere araştırmayın. Ve bir şeyi söylemeden önce, bu benim hep sözümdür, yıllardan beri söylerim. 1000 kere düşün, bir kere söyle. Ne demiştik geçen sohbetlerimizde? İnsan bir nefese 7 sual olunacak. Günde binlerce nefes alıyoruz. Ömrümüzde, aylarda, senelerde, vefat edene kadar. Allah yardımcımız olsun. Allah rahmetinden ve merhametinden bizi eksik etmesin. Evet gönül dostları, Hazreti Mehdi Aleyhisselam kılıçla kıyam edecek. İşte o zaman tank, tüfek, top çalışmayacak. Evet, 3000 melek yardım edecek. Mümin ve mümine cinler yardım edecek. Hayvanat yerde ve gökte ne varsa Rabbimin orduları yardım edecek. Ancak ona has ordular var. Başta 313, 9 paşası ve 313 ve sonrası binlerce ordusu var. 300 bin kişinin buradan gideceği söyleniyor. Geçen sohbetimde söylemiştim İstanbul'dan. Evet gönül dostları, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çok kalabalık bir ordusu olacak. Ve onlarda hiçbir yanılgıya, hiçbir eksik anlaşma mahal vermeden. Yani Allah bir bir, hadis bu bu, yapılacak görev bu, vazife bu. Onlar başka hiçbir şey tanımazlar. Yani ne demek istiyor burada? Onlar emri alır ve uygularlar. O böyle demiş, yolda giderken böyle oldu. Hayır, öyle bir şey yok. Hazreti Mehdi komutasında Hazreti Mehdi Aleyhisselam onlara bir emir verir. Onlar o emiri uygular. Hiçbir kınayıcının kınamasından korkmazlar. Hiç kimsenin gücünden, kuvvetinden, kalabalıklığından korkmazlar. Onlar demir gibidirler, demir. Aslan burada, hani aslan diyorlar ya, aslan benzetme. Onlarda nice aslan kuvvetleri var biliyor musunuz? Onlar bütün dünyayı dize getirecekler. Bütün dünyayı. Görünen ve görünmeyen alemlerde Allah'ın rahmeti ve yardımıyla bütün kainata Allah'ın ismini kazıyacaklar.
Yerde ve gökte, sizin yerde ve gökte sizin bildiğiniz ve bilmediğiniz 18.000 alem diyoruz ya. Belki burada mübalağa var. Belki daha fazla alemler var. Anca sayısını Rabbim biliyor. Allahu Teala öyle bir yardım edecek ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a ve ordularına ve maneviyatta da başta dedesi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 124 bin peygamber, ricali gayb, 124 bin veli, daha sayısını kendisinden başka kimsenin bilmediği Rabbimin sonsuz orduları Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la beraber olacak. Ve bilip bilmediğimiz bütün kainata La ilahe illallah Muhammedur Resulullah her yere nakşedilecek, nakş. Nakış nakış, kim nereye baksa Allah'tan başka. Burayı tekrar belirterek ve detaylı olarak söylüyorum. Allah'tan başka derken bütün bilip bilmediğiniz her şeyi kaldırın gözünüz önünden. Hiç bir şey kalmayacak kadar düşünün. Ve en son siz düşündüğünüz için düşünmeyi de kesin ve kendinizi de kaldırın ortadan. La dört elif boyu diyor hadis-i şerifte. İlahe. Ne demek? Yok hiçbir şey. Geçen sohbetlerimi anlatmıştım. Her şey bir ilah nispetinde. Ancak bütün ilahları kaldır. Şimdi kaldı ikilik. Kendini de kaldır. İlla Allah dediğin zaman ancak Allah var demek. Zaten Allah vardı. Başka hiçbir şey yoktu onunla beraber. O kendi nurundan yarattı bizi. Resulullah Efendimiz'i ve Resulullah Efendimiz'den bizim nurlarımızı yarattı. Ve bizleri yarattı. Hazreti Mehdi Aleyhisselam size Kur'an-ı Kerim'i öyle bir okuyacak ki vallahi diyeceksiniz Allah'ın Resulü'nden sonra, sahabelerden sonra hiç kimse bize Kur'an'ı böyle okumamıştı, böyle manalar vermemişti. Sizlere o hadisleri öyle bir şerh edecek ki siz sanki Allah'ın Resulü'nü görmüş gibi aleyhissalatü vesselam bütün sünnetleri ihya edecek Mehdi aleyhisselam ve sizler. Mehdi aleyhisselam'a yetişecek ve ona asker ve ona ashab olacaklardan bahsediyorum. Diğerleri ümmeti Muhammed zaten. Mehdi onlarla beraber. Kim la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsa ve Allah'a kulluk vazifelerini yapıyorsa Resulullah Efendimiz'i kendine peygamber seçip ve onun yaşantısını kendine örnek alıyorsa, isterse Fizan'da olsun, Hazreti Mehdi Aleyhisselam onu çok sever ve onunla beraberdir. Aradaki mesafeleri kaldırın. Dünyanın en hızlı, en hızlı hareket eden şey ruhtur. Hani ışık hızı deriz ya, bırakın onları geçin. Dünyada hiçbir hız ruhun, Allah'ın bize üflediği ruhun hızına yetişemez. Siz maşrikten mağribe, doğudan batıya, yani hep fizan deriz ya, mübalağa yaparız. Dünyanın en uzak yerinden yetiş ya Mehdi deseniz o zaman Mehdi Aleyhisselam an içinde oradadır. Öyle bir sırlar var ki bunları bir dahaki sohbetlerimde anlatacağım size. Yani sizin akıllarınızdaki düşüncelerden çok öte bir Mehdi geliyor Allah'ın izniyle. Çünkü dünyanın en çok kalabalık olduğu zamanda geliyor. Şu an kayıtlarda 8,5 milyar deniliyor insanlara. Ve İmam-ı Rabbani Hazretleri diyor ki bir gün Allah-u Teala perdeyi benden kaldırdı. Ben baktım diyor, insanların 10 katıydı diyor cinler alemi. 8,5 milyar kayıtlı desek 85 milyar cin var. Ve düşünün ne kadar melekler var, Rabbim biliyor. Cebrail'in her gün arşın altına secde ettiği zaman orada bir nehirden yıkanıp nurlarını, kanatlarını çırptığı zaman her bir tanesinden bir melek yaratılıyor her gün. Sayısını Allah'tan başka kimse bilmiyor. O kadar kalabalık melekler var. Ve öyle bir kalabalık zamanda, ahir zaman, öyle bir kalabalık zamanda, en çok kalabalık olan bir zamanda geliyor Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Bir yerde duymuş ve okumuştum. 8,5 milyar diyorlar ama kayıtlı. Bir tane bilim adamından dinlemiştim. Demişti ki 12,5 milyar insan var. Ben bilmem. Okuduğumu söylüyorum size. Düşünün arkadaşlar. Öyle bir zamanda geliyor ki işte onun için Allah-u Teala onu öyle bir dolduracak, öyle bir gelecek ki Mehdi Aleyhisselam dedesinin aslanı, aslan evladı olarak zahir ve batın, ezeli ve ebedi, evveli ve ahiri, zahiri ve batini, dünyevi ve uhrevi, maddi ve manevi ilimlerle donatılmış olarak gelecek Hazreti Mehdi Aleyhisselam.
Onun için öyle bir kutlu şahıs geliyor ki, öyle bir zat-ı muhterem geliyor ki, Allah onu çok sever, o Allah'ı çok sever. O Resulullah'ı çok sever, aleyhissalatü vesselam'ı Resulullah onu çok sever. Babası Hazreti Ali Kerremallahu veçeh, annesi Hazreti Fatıma Zehra radıyallahu teala anhum ecmain ve bütün sahabeler, veliler onu çok sever, tabiinler, şehitler, şühedalar ve o da bütün hepsini çok sever. Sizin dinlediklerinizden, düşündüklerinizden, hayal ettiklerinizden çok ötede bir Mehdi aleyhisselam geliyor. Ancak siz gördüğünüz zaman ilim ve kudret olmadığı için feraset, mana, keşif, keramet, siz sen ben gibi görürsünüz onu. Hani geçen sohbetimde dedim ya, Resulullah Efendimiz bir çarşıdan geçse kimse tanımaz onu. Daha önce görmediniz ki, görmediğiniz bir insanı nasıl tanırsınız? Ancak onun nurundan, onun hallerinden eğer imanınız varsa dersiniz ki ne kadar nurlu birisi bu. O söylemese siz bilmezsiniz. Ve birçok haller vardır böyle. Ancak kendini tanıttığı zaman, ben senin peygamberin dediği zaman tanıyorlardı. Onun için Mehdi Aleyhisselam'ı şu an görseniz de tanımazsınız. Ama o hepinizi tanıyor. Tanımak, isminizi cisminizi bilmeye gerek yok. Kim ümmeti Muhammed onu biliyor. Kim münafık onu biliyor. Kim kafir onu biliyor. Kimin nasıl konuştuğunu, yarın nasıl konuşacağını biliyor. O dop dolu geliyor, dop dolu. Şu an nerede? İşte gaybetinde. Siz onu yanınızdan da geçse tanımazsınız. Dedim ya, sizin bildiklerinizden ve düşündüklerinizden, okuduklarınızdan ve seyrettiklerinizden çok ötesi. 12,5 milyar dedik okuduğumuza göre, diğerine göre 8,5 milyar kayıtlı. 85 milyar cin. Bakar mısınız? 2 milyar, 2,5 milyar yokuz şu an Müslüman olarak. Nasıl bir Mehdi aleyhisselam geliyor, inan tasavvur bile edemezsiniz. Ancak sizden ricam, Ümmeti Muhammed olarak, Allah'ın kulu ve Müslüman olarak beni dinleyen kardeşlerim, abilerim, ablalarım, bacılarım, büyüklerim, küçüklerim, sizden ricam. Mehdi Aleyhisselam benim söylediğimden de yüz milyarca kat fazla gelse, ancak biz kul olamazsak, namazlarımızı, üzerimize vazife olan kulluk vazifelerimizi yapamazsak, Resulullah Efendimiz'e ümmetlik yapamazsak, hani geçen ne söyledim? Mehdi bizi ne yapsın? Biz Mehdi'yi ne yapalım? Biz demir gibi olursak, tek bir beden, tek bir vücut olursak, işte her şey o vücudun içinde, o vücut da her şeyin içinde. Böyle düşünün. Evet gönül dostları, Allah'ıma emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ben sizi benlikten Allah'a sığınırım. Allah için seviyorum. Vallahi bazen öyle bir dualar ediyorsunuz ki ben size 1000 katını söylüyorum. Çok güzel dualarınız var. Takip o güzel dualarınıza Rabbim beni layık eylesin. Sizden tek ricam, sizi Allah için seviyorum. Ve tekrarlıyorum. Bazen öyle bir dualar yazıyorsunuz, coşuyorum. Rabbim sizin ne muratlarınız varsa versin, bütün hayırlı muratlarınızı. Darda zorda koymasın, fakirlik yüzü görmeyesiniz. Ayağınız taşa değmesin, gözünüze yaş gelmesin. Sizleri vallahi Allah için çok seviyorum. Ancak söylediklerimi sadece kulağınızda kalmasın. Göz ardı etmeyin, kulak ardı etmeyin. Müslüman olalım, demir gibi olalım, birbirimize destek olalım, bir olalım, bölünmeyelim. Hem ayet var hem hadis. Aralarınızda kimle olursa olsun küçük ufak tefek şeyleri büyütmeyin, kin gütmeyin, nefret etmeyin, zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Hataları görmemezlikten gelir. Çünkü kim kime gerçek manada kalbinden sevgi beslerse Allah diyor onun kalbini ona çevirir. Onun için birbirimize kızmayacağız, küsmeyeceğiz, darılmayacağız. Varsa küslükleriniz barışın. Küs bir insanın namazı olmaz. İki vakit arası eskiler der ya, mendil kurumadan küslüğünüz bitsin. Daha çok insanlara, daha çok sizin gibi güzel insanlara ulaşmak için de tekrar rica ediyorum sizden.
Kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Daha çok ümmeti Muhammed'e, daha çok canlara, daha çok insanlara ulaşalım inşallah Allah'ın izniyle. Ve beni seyredenler, abone olmayanlar, Allah için tekrar rica ediyorum sizden. Lütfen kanalıma abone olun ve zilleri açın, beğenin, yorum yazın, dertleşelim, sohbet edelim, bilmediklerimizi birbirimize öğretelim ve bir olalım ve Hazreti Mehdi geldiği zaman da bizi alınlarımızdan öpsün. Allah'ın güzel kulları, kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Görüşmek üzere. Saygı ve sevgilerimle hürmet ediyorum.